Şimdi sahneye 3 kişi alacağız ve onların elinde metalleri bükeceğiz. Kim gelmek ister? Elleri görelim. Gelmek isteyenler. Büyüklerden de alacağız, küçüklerden de alacağız. Sizi alalım. Beyaz giyen, beyaz gömlek giyen arkadaşı alalım. Arkadan kimi alalım? Sizi alalım hanımefendi, evet. Elini kaldıran ve başka gelmek isteyen kim alalım? Büyüklerden de gelmek isteyen sizi de alalım. Beyaz giyen hanımefendi. Arkadaşlara alkış alalım. Hoş geldiniz. Sizi sol tarafa alacağım. Adınızı öğrenelim.
Kürşat.
Kürşat Bey. Siz de bu tarafa alalım. Evet. Sizin adınızı öğrenelim.
Duru.
Duru, Seri ve Sıla.
Selin. Sıla.
Süper. Şimdi daha önce böyle bir şey denediniz mi? Hiç beyin gücüyle metal bükmeye kalktınız mı? Peki gördünüz mü böyle bir şey? Hayır. Denemek ister misiniz?
Hayır, ben denemeyeyim.
Hayır. O zaman oturalım. Siz denemek ister misiniz?
Evet.
Evet, siz?
Evet.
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 Evet. Tamam. Yapabileceğinize inanıyor musunuz? Sizce yapabilir misiniz?
Evet, yapabilirim.
Siz?
Yapabilirim.
Yapabilirim, siz?
Yapabilirim.
Yapabilirsiniz. Süper. O zaman size kese kağıtları vereceğim ve iyice kontrol etmenizi isteyeceğim. Bu kese kağıtlarını açın iyice ve kontrol edin. Biraz önce oturan arkadaş nerede oturuyor? Kırmızıya siyah söyleyen. Elini görebilir miyiz? Şurada. Evet. Biraz önce bir isim de düşünmüştünüz, doğru mu? Düşündüğünüz kişinin ismi sadece hatırlayın. Aklınızda o kişiyi düşünün yanınızda. Yanlış düşünmüyorsam düşündüğünüz kişi çocukluk arkadaşınız, doğru mu? Evet. Ve düşündüğünüz kişi iyice hayal edin. Bu boylarda biri sanki sayılır. Siyah saçlı mı? Ama sarıya boyuyor sanki. Evet, süper. Şimdi ismini hayal edin. Burada değil, değil mi? Değil burada. Sadece hayal edin o kişiyi. Yanlış düşünmüyorsam düşündüğünüz kişinin isminin son harfi P. Doğru mu? Zeynep miydi? Teşekkürler. Sağ ol.
Şimdi kese kağıdını açın. Elinizi içine sokun. İçi boş değil mi? Öne doğru getirin. Altından tutun. Kese kağıdını altından tutun sağ elinizi. Şu şekilde. Evet. Ve öne doğru getirin. Süper. Siz gitmeyin. Sadece elinizi öne getirin. Şimdi elimin içine bakarak da şöyle açalım kapaklarını. Evet. Sağ elimin içine bakarak yavaş yavaş gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim. İyice konsantre olun. Elim aşağı indikçe yavaş yavaş gözlerinizi kapatın ve ben söyleyene kadar gözlerinizi asla açmayın. Aynı şekilde devam edin. İyice gözlerinizi kapatın. Ne olursa olsun gözlerinizi asla açmayacaksınız. Süper. Şimdi sağ omzunuzdan parmak uçlarınıza doğru hafif bir sıcaklık hissedeceksiniz. Gittikçe sağ eliniz ısınmaya başlayacak. Sağ eliniz ısınırken sol eliniz gittikçe soğumaya başlıyor. İyice konsantre olun. Sağ elinizin tam ortasında bir enerji hissedeceksiniz. İyice konsantre olun. Gittikçe sağ eliniz daha fazla ısınıyor. Birazdan kese kağıtlarının içine metal kaşıklar koyacağım. Sadece bu kaşıkların plastik olduğunu düşünmenizi istiyorum. Aynı şekilde devam edin. Süper gidiyor. Gözlerinizi asla açmayın. Gittikçe sağ eliniz daha fazla ısınıyor ve elinizin içindeki kaşık daha fazla bükülmeye başlayacak. Aynı şekilde devam edin. Süper gidiyor. Asla gözlerinizi açmayın. Gittikçe eliniz daha fazla ısınacak. Ne olursa olsun gözlerinizi açmıyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyorsunuz. Süper. Aynı şekilde devam edin. Kaşık elinizde daha fazla bükülecek. Hafif bir baş ağrısı hissedebilirsiniz. Ama yine gözlerinizi açmayın. Elinizdeki ısı daha fazla çoğalmaya başlıyor ve kese kağıdı yavaş yavaş hareket etmeye başlayacak. Ve kese kağıdının içindeki kaşık gittikçe yumuşamaya ve bükülmeye başlıyor. Aynı şekilde devam edin. Süper gidiyor. Kese kağıdı daha fazla hareket ediyor. Ve kaşığın içi bükülmeye başlıyor. Elinizdeki ısı daha fazla çoğalıyor ve kaşığı daha fazla bükmeye başlıyor. Aynı şekilde devam edin. Süper gidiyor. Şimdi yavaş yavaş elinizdeki sıcaklık gitmeye başlayacak. Elinizdeki sıcaklık gidince yavaş yavaş gözlerinizi açmanızı istiyorum.
Aynı şekilde devam edin. Sıcaklığı hissetmediğiniz zaman yavaş yavaş gözlerinizi açın ve elinizi kese kağıdının içine sokarak kaşığı çıkarmanızı isteyeceğim. Bir değişiklik var mı? Sizin kaşık biraz bükülmüş. Sizinki kendi etrafında bir tur atmış. Doğru mu? Doğru mu? Kaşık kendi etrafında bir tur atmış. Peki sizden şunu rica edeceğim. Bunu eski haline çevirebilir misiniz? Arkadaşlar dokunmadan bu kaşığı büktü. Siz iki elinizle eski haline çevirebilir misiniz bu kaşığı? İyice güç uygulayın. Dönüyor mu? Dönmüyor. Süper. Şimdi herkesten ellerini kaldırmasını istiyorum ve bütün enerjinizi kaşığa doğru göndermenizi istiyorum. İyice konsantre olun. Bütün enerjinizi kaşığa doğru gönderin ve kaşığın çok yumuşak olduğunu düşünmenizi istiyorum. Aynı şekilde devam edin. Herkes eller havaya, bütün enerjinizi kaşığa doğru gönderiyorsunuz. Sadece kaşığın çok yumuşak olduğunu düşünüyoruz. Ve gittikçe kaşık yumuşamaya başlıyor. Görebiliyor musunuz? Süper gidiyorsunuz. Herkes daha fazla konsantre olsun. Sizler de bütün enerjinizi kaşığa doğru gönderin. Teşekkürler. Arkadaşlara alkış alalım. Oturabilirsiniz. Teşekkürler. Evde deneyebilirsiniz. Sağ ol.